Günden güne Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı durmadığı gibi okul çantaları ve ayakkabıların fiyatı da artıyor. E, iş durumuna e, soracak olursanız eğer, e, işlerimiz günden güne maalesef düşüyor. Çünkü fiyatlar arttığı için insanların alım gücündeki azalmadan dolayı maalesef e, ciro bakımında belki geçen seneyle aynı ciroyu yapıyoruz ama adet bakımında maalesef bir önceki yılların adetlerini satamıyoruz. E, çarşıda bir okul hareketliliği var, evet. Ama insanlar şu an sadece gezmekle meşguller. Ee, okulların e, haftaya nasip olursa birinci sınıflar, ondan sonraki haftada ortaokul ve liseler açılacak. E, şu an gezen ailelerde e, gözlemlediğimiz durum şu. Sadece fiyatı araştırıp gidiyorlar. Fiyatların pahalılığından şikayetçiler. E, işlerde e, hafif de bir olsa kıpırdama var. E, Almancı'da yakalayamadığımız e, enerjiyi, e, iş yoğunluğunu şu an okul yoğunluğunda yakalamayı düşünüyoruz. Ee, okul çantalarında bu sene e, fiyatlarımız üç yüz elli T L'den başlıyor. Markasına göre iki bin sekiz yüz üç bin beş yüz T L'ye kadar çıkabiliyor. Okul ayakkabılarımızda da yine aynı şekilde üç yüz elli dört yüz T L'den başlayan spor ayakkabılar markasına göre iki bin, üç bin yani on bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Bu insanların bütçesine bağlı. E, bizim buradan nacizane tavsiyemiz e, Eskişehir halkına yerel halktan, bilindik halktan alışveriş yapmalarını, esnafına sahip çıkmaları, E, bilindiği yerden çantasını ve ayakkabısını almalarını, bir sıkıntı çıktığı zaman esnafın e, insanlara yardımcı olacağını düşünüyor ve bu şekilde temenni ediyoruz. Zincir marketler ister istemez bizim aldığımız çantanın ya da ayakkabının on yirmi katını alıyorlar. Biz toptancıya gittiğimiz zaman yirmi adet almayla iki yüz bin adet almanın arasında tabii ister istemez çok bir fark var. Maalesef üç harfli marketler her markete bir ya da iki adet koyabiliyor. Onda da belli kişiler alabiliyor. Yani bu bunun önüne hiçbir şekilde geçemiyoruz. Bizim en büyük kanayan yasamız parakende yasasının çıkmaması ve Instagram'da, internette satılan satışların bizim satışlardan çok daha aşağı olması. İnanın biz o fiyatlara ürün alamıyoruz. Bu insanlar nasıl alıyor? Yani işin farklı boyutları var. Bu boyutlara girecek olursak internette alışveriş yapanların çoğu, burada açıkça söyleyelim, çekle senetle mal alıyorlar. Çekini senedini ödemedikten sonra o malı ben bedavaya da satarım. Şimdi böyle durumlar da var. Biz böyle e, müşteriyle karşı karşıya kalıyoruz. Biz yine söylüyoruz, esnafından alışveriş yapsınlar. iki bin yirmi beş yılına bakacak olursak anneler günü, babalar günü bizim özel günlerimizin başında gelen. Biz bu günlerimizde maalesef memnun kalamadık. Onun haricinde e, bunun Şeker Bayramı ve Kurban Bayramı yaklaştı onun haricinde. Burada da istediğimiz yoğunluğu alamadık. Şu an yaklaşan okul sezonunda bir hareketlilik bekliyoruz ama maalesef insanlar fiyatlardan şikayetçi. Bir haftadır gezen esnaflarımız var, alışveriş yapmayan esnaflarımız var. Ee, Yani biz de elimizden geldiğince çarşı esnafları olarak fiyatları makul tutuyoruz. Çarşıda inanın çoğu esnaf geçen seneye sattığı, ben dahil olmak üzere çanta ve ayakkabıları geçen seneyle aynı fiyata satıyoruz. Çünkü geçen sene elimizde kaldı. Hiçbir zam yapmadık. Maalesef her sene eksiye gidiyor. Biz artık esnaflar olarak alıştık. Biz şimdiden kışı düşünüyoruz. Çünkü yazı verimli geçiremedik. Yazın kenarıya herhangi bir para aktarımımız olmadı. Sadece harcımızı, borcumuzu, kiramızı, senedimizi ödeyen esnaf ödedi, ödeyemeyen ödemedi. Zor bir kış süreci biz küçük esnafları maalesef bekliyor.